Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Güzel bir futbol akşamı olduğunu düşünüyoruz. Bugün buraya gelirken Kayseri maçından sonra planladığımız her şey kazanmak üzerineydi. Fenerbahçe'nin oyunlarını seyredip oynadığı oyunlar üzerinden neler yapabiliriz ve kendi oyunumuzu nasıl biraz daha bir önceki maça göre geliştirip biraz daha iyi hale getirebiliriz diye düşünmüştük. İstediğimiz birçok şeyin olduğunu düşünüyorum oyunda. Fenerbahçe'nin hızlı hücum geçişlerine karşı alan savunması tercihiyle başladık. Oyuncularımız da onlara belirlediğimiz pozisyonlara, onlara belirlediğimiz zamanlamalara, onlara belirlediğimiz alanlara son derece uygun davrandılar. Genelinde takımımızın, ben biraz önce de söyledim, genelinde bugün belki maçın galibi değil ama oyunun galibi olduğunu düşünüyorum.
Gelecek olan teknik direktöre yardımcı olmak amacıyla takımda kalmanız konuşuluyor. Bunlar için neler söyleyeceksiniz? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Taraftarın bu sahip çıkışı beni hiç saklamama gerek yok. Çok mutlu ediyor, çok keyif veriyor. Bu harika bir şey. Buna talip miyim? Ben şuna talibim. Neye talip olduğumu söyleyeyim. Futbolun içinde kalmaya, antrenörlük yapmaya. Çünkü aşkla yapıyorum antrenörlüğü. Çok severek yapıyorum. Genç insanların hayatına dokunmaya talibim. Onların futbolculuklarını geliştirme konusunda onlara yardımcı olmaya talibim. Bu tip şeylere talibim. Ülke futbolunu biraz daha iyi hale getirmeye talibim. Oyunu daha temiz oynanması ve daha güzel oynanması için yapılacak ne varsa ülkede buna talibim. Bütün bunlara sonuna kadar talibim. Beşiktaş Başkanı ve Yönetim Kurulu bana nerede ol Önder Hoca derse ben yarın orada olacağım. Benim için değişen hiçbir şey olmayacak. Aynı heyecanla, aynı mutlulukla, aynı keyifle işimi yapmaya devam edeceğim.
İki teknik direktörü de maç sonrasında dinledik. Tarık Üstün ve Bünyamin Gezer'le başlayalım.
Bak bugün Beşiktaş'a bakıyorum ben. Sergen Yalçın öncesi ve sonrası olarak değerlendirdiğim zaman Beşiktaş'ı derli toplu, daha iyi oynayan, performansın biraz daha arttığını görüyorum. Misal Beşiktaş taraftarı şu anda diyor ki bu Beşiktaş takımı diyor ilerleyen haftalarda diyor bizi mutlu edebilir diyor. Bak görüntü ona girmiş. Ama Fenerbahçe'de bunu göremiyor bir türlü taraftar.
Tarık Üstün, katılır mısınız Bünyamin Gezer'e? Bünyamin Gezer'in bıraktığı noktadan devam edelim. Fenerbahçe ne yaptı? Beşiktaş ne yaptı? Oyuncu değişikliklerinin dakikası size göre doğru muydu? Can Oğuzhan değişikliği maçın gidişatını değiştirdi mi? Maç analizi buyurun Tarık Üstün.
Tamam, kısaca yapmaya çalışayım. Hocaya katıldığım yerler de var. Kısmen katıldığım yerler de var. Oraya girersek çıkamayız şimdi o işin içinden. Ama ağırlıklı olarak katılıyorum tabii ki. Bir kere derbi maçıyla ilgili şunu söylemek lazım. Kalite olarak daha fare doğurdu.
Ben kalitenin vasata bile yaklaştığını tahmin etmiyorum bu maçta. Benimle aynı görüşte fikirde olan da vardır, olmayan da vardır. Ama ben bir derbi maçı, 2 gündür, 3 gündür konuştuğumuz bir derbi maçında kalitenin vasata bile yaklaşamamasını üzüntüyle izledim bir kere, onu söyleyeyim. Onun haricinde Trabzonspor, Trabzon'daki civardaki yaylaların karı erimeden belli ki şampiyon olacak. Yani ne zaman erir karlar hocam orada? Bir Nisanlarda filan.
Nisan ayında mı?
Çünkü İstanbul büyükleri, şampiyonluğun en büyükler. Ring gidişatı öyle, Trabzonspor şampiyon olacak. Trabzonspor'un iyi gidişatı var. İstanbul'un büyük kulüpleri de artık tamamen kepenkleri indirmek, şampiyonluk adına kepenkleri yavaş yavaş kapatacaklar gibi. Anadolu kulüplerinden de ben zor şampiyon çıkacağını tahmin ediyorum. Dolayısıyla o yaylalardaki karlar erirken Trabzonspor herhalde şampiyonluğunu ilan edecek. Futbolda mucizeler vardır ama öyle gibi görünüyor. Maçla ilgili küçük bir teknik detay vereyim. Mesela formasyonların birbirine üstünlüğünü gördük bugün. Üstünlük diyebilirsek Beşiktaş adına, hocanın dediği gibi. Bence de %60 Beşiktaş daha üstündü. Skordan gitmiyorum tabii ki. Ama o üstünlük şuradan geldi. Sayı olarak orta sahada 3 kişi ya Beşiktaş takımı. Pjanic, Josef ve Can'la başladı. Fenerbahçe takımında orada 2 kişi oynuyor. Bunu sıklıkla söylüyorum. Formasyonların birbirine üstünlüğü ya da zaafları ya da dezavantajları. Burada Fenerbahçe takımı orta sahası Pjanic'in defansif zaafından faydalanıp arkaya mı gidecekti? Yoksa 3'e 2 yakaladığı zaman Beşiktaş takımı orta sahada daha mı güçlü olacaktı? Bugün sahanın yıldızı kim? Josef de Souza, herkesin bildiği gibi. Nasıl oynadı? Benim haftalar önce söylediğim, eğer Pjanic modeliyle oynuyorsanız yanlarında oynayan oyuncular muhakkak hemen hemen her atakta rakip ceza sahası içinde, hemen hemen her atakta kendi ceza sahasının içinde olması lazım. Bunu ben sık sık söylüyorum, boşa söylemiyorum. Pjanic modelinin gerekliliği budur. Bugün Can biraz geride kaldı. Doğru sorduğun soruya geleyim orada. Oğuzhan tercihi yapıldı. Oğuzhan da çok arkadaki kendi kalesinin içine basan bir oyuncu değildir ama maçın içinde top alışverişi, sakinliği, öncesini biraz hatırlaması biraz maç içinde faydası dokundu tabii ki Beşiktaş takımına. Dolayısıyla bugün farkı yaratan bence Beşiktaş takımının orta sahasındaki iki oyuncuydu. Bunlardan da ağırlıklı olan Josef'ti diyebilirim.
Josef de Souza bugün ön plana çıktı. Eski takımına golleri 2 gol attı 25 ve 59'da. Fenerbahçe'nin 90+1, 90+2'de Attila Szalai ve Osayi Samuel'i çıkarıp Nazım Sangare ve Enner Valencia'yı oyuna alması. 5 dakikalık duraklama.
<laughs> Hocam bir müsaade eder misin bir cümle?
Tabii ki canım, tabii ki ya.
Şimdi hoca değindiği için söylüyorum. Sen de sordun. Pereira diyor ki kazanmaya oynadık. Çocuklar koştu çalıştı. Ya aklımızda alay mı ediyor ya da ben yorumcuyum burada, ben yorumlarım da Fenerbahçe taraftarı Valencia'nın kadroda olduğunu görüyor. 90 artıda Valencia'yı oyuna sokmak açıklanabilir bir şey değil.
Ya açık, yani vakit öndesindir, vakit geçirmek istiyorsundur. Oyuncu sakattır. Zaman çalarsın küçük küçük. Ama maç 2-2 sen kazanmak istiyorsan, Valencia'da yanındaysa 90 artı da onun oyuna girmesinin bana ya 80 bile değil.
En azından 80 diyorsunuz.
Ne zaman geriye düştün ya da ne zaman maç gitti?
Sakatlıktan çıktığı için ne kadar süre vereceğini
O 90 olmaz, tamam. Orada bir pay bırakalım. Ama o 90 artı olmaz o. Ya 90 artı da oyuna sokmak demek açıklaması olmayan bir şey bence.
109.81 kilometre mesafe kat etmiş Fenerbahçe toplamda. Crespo en çok mesafe kat eden oyuncu. Onun da Josef'in attığı ikinci golde ne yaptığına bakacağız. Ve Beşiktaş'ta 111.46 kilometre mesafe kat etmiş. Sayın Emre Koca da dedi ki her anlamda üstünlük, oyun anlamında üstünlük ama pozisyonlar var. Mesut'un pozisyonu var, Crespo'nun pozisyonu var, Attila Szalai'nin pozisyonları var, çıkmayan kartlar var. Penaltı penaltı değildi. Rakibi maçı ortak etmek için her şeyi yaptı maçın hakemi diyor. Ve Beşiktaş maçları olduğunda deneme oluyor. Video yardımcı hakem de Hakan Ceylan o atamayı eleştiriyor. Sayın Emre Koca da bu konudaki yorumunuzu alalım ve tek tek pozisyonları değerlendirelim.
Şimdi 1981 yapımı Şaka Yapma filmi vardı. Zeki Alasya, Metin Akpınar, rahmetli doktor Ali Yalaz. Tıp yalan söylemez. Hep böyle derdi hani Zeki Alasya öldü ölecek, bugün ölecek, tıp yalan söylemez. Bugün ölecek, tıp yalan söylemez, ölmüyor bir türlü. Şimdi var yalan söylemez. O konuma geldi Beşiktaş. Ya bir kafayı kaldıracak Beşiktaş şöyle bir hakem kararı abi. Ya bu kadar olmaz ya. Bak samimi söylüyorum, bu kadar olmaz. Fenerbahçeli taraftarlar da kusura bakmasın. Bugün biraz konuşacağım yani. Hakemler bu kadar sonuca tesir edecek hatalar. Hop! Bir ele çarpma VAR çağırıyor. Bugün de çarpma. Niye şey yapmıyorsunuz yani, böyle bir girmiyorsunuz? Yani bunu neresine şimdi penaltı diyeceğiz biz? Oyun gidiyor ya. Bugün Fenerbahçe nasıl gol buldu? İki tane. Biri penaltı, biri de Vida'nın hatasıyla. Organizasyonla gol falan bulmadı. Zaten Fenerbahçe taraftarı onun için mutsuz. Oynar, futbolda yenmek, yenilmek her şey var. Ama siz ya öyle maçlarda bazen bir maç 3 maça 4 maça bedeldir.
Pozisyon 3.
Öyle bir maçta galip gelirsiniz ki o sizi moralmen de yükseltir, özgüveninizi de yükseltir. Doğru mu?
Doğru.
İşte bak bir Başakşehir Beşiktaş maçında Emre Belözoğlu geldi. İlk maçında Beşiktaş'ı yendi. Nerelere gitti? O gün belki mağlup olsa o psikolojik çöküntü devam edecekti.
O havayı yakalamayabilirdi diyor.
Çünkü o havayı yakalatmıyorsunuz ki kardeşim. Hep böyle hatalar.
Adana Demirspor maçı 3-0'dan 3-3'e geldi.
Tabii yani tabii onu ben özellikle söyledim.
Beşiktaş'ın kırılma maçlarından biriydi belki bu sezon.
Evet. Bir büyük takım 3-0'dan da 3-3'e getirmeyecek. Ama öyle maçlar var ki öyle kritik anlarda öyle kararlar veriliyor veya verilmiyor.
Bu da bir takımın havasını değiştiriyor abi.